Benim dediklerimin nasıl akıl ve mantıkla iç içe olduğunu, aklım ve mantığım bunu söylediğini sen de gayet iyi biliyorsun ama sen gözünü kör ettiğin için buna inkarla gidiyorsun. Bir hususu daha sana, özellikle senin gibi zihinlere anlatacağım. Önemli bir husus daha. Netanyahu Gazze'ye gitseydi, deseydi ki Hamas'a, kardeşim bu işin sonunda yüz bin kişi ölecek. Ardından e, bu şehirleri tamamen yok edeceğiz. Gazze tamamen yok edilecek. Sonrasında da biz sizinle e, bir anlaşma yapacağız. Siz siyasi olarak yok olacaksınız. Silah bırakacaksınız. Ardından orayı uluslararası bir sistem yönetecek. Siz tamamen yönetimden defolup gideceksiniz. Orası bir akıllı şehir olacak. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri orada uygulanacak. Ee, o yüzden de şimdi size planımı açıklıyorum. Bunu kabul ediyor musunuz deseydi iki yıl önce Gazze'ye gidip Netanyahu. Bu Hamas ne diyecekti? Asla kabul etmiyoruz diyecekti böyle bir şey, değil mi? Şimdi niye kabul ediyor bu zaferse eğer? Bu eğer zaferse niye kabul ediyor bunu? Zafer mi kazandı, yenildi mi? İkinci bir hususu daha söyleyeyim ya. Yani abi günün sonunda buraya varacak idiyseniz niye başlattınız bunu? Doğalgazı unutma diyor başkanım. Çok doğru. Bir de doğalgaz var. Oradan oranın rezervleri var. Ama doğalgazdan daha önemli bir şey stratejik bir nokta Gazze. Yani gemi güzergahı aynı zamanda. Yani Kızıldeniz, efendim Süveyş kanalı ne kadar önemliyse oradan çıkan kanalın güvenliği bakımından da orası da güzel. Ee, yani e, aklı ve mantığı konuştur kardeşim, bana böyle hamasetle gelme. Ben hep hamaset diyormuşum. Hamaset yapıyorsunuz çünkü sürekli. Böyle yaptığınız için ben ben tahminlerimde yüzde doksan, yüzde doksan doğru çıkıyorum. Siz hep tahminlerinizde yanlış çıkıyorsunuz ve ısrar ediyorsunuz hala. Acayip de bir inadınız var.
Evet.
Ha benim de yanlış olduğum şeyler var. Ama benim elbette yanlış olacak. Peygamber değiliz, bir şey değiliz. Ana, analiz, analiz yaptığımız için olacak elbette ki.
Evet, e, şimdi e, sevgili izleyiciler, e, hep yani tilki kümesin yanına yaklaşıp da tavukları <laughs> övmeye başlamışsa ya da horozu övmeye başlamışsa bir sorun var orada. Yani e, bir de ayrıca e, gerçekten Trump'ın her sıkıştığında e, Erdoğan'ı arayıp so, e, bir şey talep ettiğinde Erdoğan'ın ona evet demesi ve sorunu çözülmesi nasıl bir şey ben bilmiyorum. Yani hangi sorunlar yaşandı ve Erdoğan hangi sorunlara Trump aradığında evet dedi. Bunu galiba aradan yıllar geçtikten sonra öğreneceğiz.
Bir dakika, ben biliyorum ama hangi sorunlar yaşandığını.
Evet, hangi sorunlar?
Ya Erdoğan gitti Hamas'a silah bıraktırdı.
Erdoğan bıraktırdı. Zaten o yüzden övüyor Erdoğan'ı.
Yok yok bu ya ben bunu şu anlam bu şeyle ilgili değil. Yani başa geldiğinden ve önceki dönemde dahil olmak üzere o kadar çok sorun yaşanmıştır ki bu sorunlarda tak alo e, Erdoğan deyip sorun çözdü. Kaç tane sorun böyle, onu demek istiyorum. Son dönemle ilgili olarak söyleme.
Ha, Suriye mesela, Suriye'deki sorun. Bunu çözmüştür. Yani orada bizim çocuklar iş yapacak, sesini çıkarmayacaksın değil mi? Yani kamuoyunu biraz da oyalamamız lazım ama tamam bir şeyler yaparız. yirmi dört saat onlara da süre veririz ama sesimizi çıkarmayacağız. Yani Y P G bak P Y D orada benim gözetimimde eğitiliyor.
Evet, şimdi o, o, oraya geleceğim.
Sen kamuoyunu Evet.
Oraya, oraya geleceğim. Tabii aynı zamanda kamuoyunda da yazılıyor bu nadir toprak elementleriyle ilgili olarak arka planda bir anlaşma ve söz verilme var mı? Eğer Erdoğan'la ilgili ne zaman istersem evet diyorsa, ne, ne istemişse evet denilmişse bunun da denilip denilmediğini, verilip verilmediğini öğreneceğiz sonuçta. Yani e, o, o, ilelebet gizli kalması mümkün değil. Lozan değil ya, Lozan bile yüz yıl sonra gördük işte. Yani Lozan, Lozan yüz yıl sonra tüm gerçekler ortaya çıkacak denildi. yüz yıl bitti, bir gerçek falan yok yani. Kimsenin de bir şey açıkladığı yok sevgili izleyiciler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, şimdi e, biz e, özellikle sevgili izleyiciler bir anket yaptık. E, anket devam ediyor. E, onu söyleyelim. Bu Gazze'de kimin kazandığıyla ilgili olarak izleyicilerimize e, sorduk ve izleyicilerimizin verdiği yanıtları sizinle paylaşmak istiyorum. Önce söyleyeyim. E, izninle e, şey e, lütfen.
Tabii, tabii Ali Bey buyurun.
E, <clears throat> hemen gelsin şöyle.
Iıı, buyurun. Siz bulana kadar ben de yorumları okuyayım.
Hemen Erkan.
Evet.
Evet, burada hemen. Sen de biraz dinlenmiş olursun. Şimdi e, yani anket devam ediyor. Gazze'de kimin kazandığı ile ilgili olarak. E, üç tane seçenek vardı. Trump, e, İsrail ve İngiltere kazandı. E, e, birinci seçeneğimiz buydu. İkinci seçeneğimiz Filistin, Gazze ve Hamas kazandı. Fikrim yok üçüncü seçenekte. Trump, İsrail ve İngiltere kazandı diyenler yüzde doksan bir sevgili izleyiciler. Filistin, Gazze ve Hamas kazandı diyenler yüzde dört. Fikrim yok diyenler de yüzde beş. Bu şu andaki canlı yayında devam, devam eden anket. Öncelikle onu ifade edeyim. Bir de gönderiler bölümünde bir anket var. İkisi arasında nasıl bir fark var? Onu da e, sizinle paylaşmak istiyorum. Onu da bir paylaşayım lütfen. Bir saniye. Birkaç, birkaç saniyenizi alacağım sadece.
Tabii, buyurun Ali Bey.
Niye gelmiyorsun sen? Gel buraya bakalım. Evet, geldi. Orada da aynı soruyu sordu sevgili izleyiciler.
E, oradaki e, sorulara verilen yanıtı hemen paylaşayım. Yaklaşık iki bin beş yüz kişi oy kullanmış. E, yayına başlamadan evvel açmıştık. iki bin beş yüz kişi aşk kişi değil. Yani Türkiye'de anketler bin kişiyle yapılıyor. Onun için <laughs> söyleyelim hemen. İsrail ve A B D İngiltere kazandı diyenler yüzde seksen sekiz. Chat bölümünde, yani şu andaki canlı yayında yüzde doksan birdi. Filistin, Gazze ve Hamas kazandı diyenler yüzde dört. Fikrim yok diyenler yüzde üç. Hiçbir diyenler de yüzde üç sevgili izleyiciler. Bunu da paylaşmış olalım.